Bugün de buradayız. Arkadaşlarımızı anacağız. Ve bugün başka bir şey daha yapacağız. 2013 yılında halkın isyanı olarak karşılık bulan Gezi direnişi yargılandı. Arkadaşlarımız haksızca, hukuksuzca cezalandırıldı. Buradan bir kez daha haykırıyoruz. Gezi halktır, yargılanamaz. Evet, o gün burada katliamı gerçekleştirenler daha önceki yıllarda da, daha sonraki yıllarda da emek mücadelesine, demokrasi mücadelesine saldırmış. Ama bizler omuz omuza faşizme karşı mücadeleye devam ettik, etmeye devam edeceğiz. Faşizme karşı omuz omuza. 1 Mayıs'taki katliamlar sadece Kazancı Yokuşu'nda sınırlı değildi. Şişhane'de, Kadıköy'de de katliamlar gerçekleşti. Buradaki anmadan sonra ilk hedefimiz Şişhane, orada katledilen arkadaşımızı anacağız. Daha sonrasında yine hep beraber Kadıköy'e geçip 1996 yılında öldürülen arkadaşlarımızı orada anmaya devam edeceğiz. Bu seneki 1 Mayıs'ta alanlarda, Türkiye sattığında her yerde ama her yerde Gezi'yi bir kez daha hatırlatacağız. Umudu büyütmeye, birlikte değiştirmeye devam edeceğiz arkadaşlar.
Ölenler devrim yolunda dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktiniz yok onların matemini tutmaya. Akın var güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın.
Değerli arkadaşlar, bugün burada bundan tam 45 yıl önce 1 Mayıs 1977'de yitirdiğimiz arkadaşlarımızı anmak için toplandık.
Bu meydanda tam 45 yıldır bir anıyı yaşatıyoruz. 1 Mayıs 1977'de emeğin ve hürriyetin türküsünü söyleyen yüz binler olarak buradaydık. Umut buradaydı, direnç buradaydı. Ülkemizi ve dünyayı değiştirme inadı ve ısrarı, emeğin Türkiye'sini, emeğin dünyasını kurma iradesi buradaydı. Fabrikalardan, atölyelerden, şantiyelerden, belediyelerden, okullardan, üniversitelerden, hastanelerden, tersanelerden, ofislerden, sinema setlerinden gelmiştik. Kadınıyla erkeğiyle, genciyle yaşlısıyla bu düzen böyle gitmez diyenler olarak biz buradaydık. Ancak baskı ve sömürü düzeninin tetikçileri de buradaydı ve pusudaydı. Kol kola omuz omuza vermiş, bambaşka bir dünya özlemini halaylarıyla, türküleriyle seslendirenlere, gündüzlerinde sömürülmeyen, gecelerinde aç yatılmayan ekmek, gül ve hürriyet günlerine olan umudumuza saldırdılar. Değerli
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
sevgili dostlar, o günden bugüne kadar ekmek, gül ve hürriyet günlerine olan düşmanlıkları bitmiş değil. 1977'den 10 Ekim katliamına kadar bu ülkede baskılar ve katliamlar bir yönetme biçimidir çünkü. O günden bugüne en büyük korkuları biziz. Bizden korkuyorlar. Bazen dillerine vurur o korkuları. Ayaklar baş olunca kıyamet kopar derler. Bazen de Taksim Meydanı'nı, 1 Mayıs Meydanı'nı kuşatan panzerler, barikatlar, tanklar olur o korku. Bazen de işte Gezi davasında olduğu gibi bir mahkeme fermanı olur.
Asla teslim olmayacağız! Asla teslim olmayacağız! Asla teslim olmayacağız!
Onlar Bu ülkede milyonları açlık sınırının altındaki asgari ücrete mahkum edenlerdir. Onlar milyonlar açlık sınırının altındaki bir ücretle yaşamaya çalışırken bankaların kasalarını dolduranlar, şirketleri ihalelerle besleyenlerdir. Onlar her evde bir işsiz varken, hatta her evde bir üniversite mezunu işsiz varken kendi yandaşlarına üçer beşer maaşlar bağlayanlardır. Onlar icat ettikleri kur korumalı mevduatla yılın sadece ilk 3 ayında 12 milyar lirayı bizim vergilerimizden bankalara ve sermayeye aktarırken emeklileri açlığa mahkum edenlerdir. Onlar faturalara zam üstüne zam yaparken o faturalardan en azından vergi almayarak halka nefes aldırmak yerine kendi patronlarının vergilerini sıfırlayanlardır.
Zam, zulüm, işkence,
İşte AKP! Zam, zulüm, işkence, işte AKP! Zam, zulüm, işkence, işte AKP!
Onlar onlarca insanımızı direktiflerle karar veren mahkemeleri aracılığıyla zindanlarda rehin tutarak hukuksuzlukla ve adaletsizlikle iktidarlarını sürdürenlerdir. Onlar, biz kadınlar hayatın her alanında eşitsizlikle, ayrımcılıkla yüz yüzeyken, kadına yönelik şiddet her gün ama her gün daha fazla artarken İstanbul Sözleşmesi'nden bir gece yarısı kararnamesiyle çıkanlardır. Onlar bu ülkede işçilerin sendikal haklarını gasp ederek, emekçilerin elini kolunu bağlayarak bu ülkeyi bir ucuz emek cenneti haline getirenler, sonra da uluslararası sermayeye yaptıkları konuşmalarda grevi yasaklamakla övünenler ve onlardan aldıkları alkışlarla iktidarlarını sağlamlaştırmaya çalışanlardır. Hani şair demiş ya, hiçbir şeye benzemez halkını satanların korkusu. İşte o nedenle korkarlar.
Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme karşı omuz omuza.
Evet sevgili arkadaşlar, bir yanda halkını satanların korkusu, diğer yanda bu memleketin aydınlık geleceğini temsil edenlerin onuru. Evet, gelecek biziz. Gelecek bizlerin ellerinde. O nedenle bu yıl 1 Mayıs'ta bu böyle gitmez, hep birlikte değiştireceğiz diyerek alanlarda ve meydanlarda buluşuyoruz. Bu ülkeyi de bu dünyayı da kendi ellerimizle yeniden kurma irademizle buluşuyoruz 1 Mayıs meydanlarında. Başta İstanbul olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanındaki 1 Mayıs meydanlarına bu irademizi ve kararlılığımızı taşıyacağız. Hep birlikte karar verdik. Gerçekleri konuşalım. 1 Mayıs meydanı Taksim Meydanı'dır. 1 Mayıs'ta sadece İstanbul'un değil, dünyanın, Türkiye'nin gözü kulağı 1 Mayıs meydanındadır. Ama bu yıl İstanbul'da 1 Mayıs meydanında bir arada yan yana olmamız yine yasaklandı, yine engellendi. Hep birlikte aldığımız kararla evet, bu yıl 1 Mayıs'ı Maltepe Meydanı'nda kutluyoruz. Ama buradan çok açık bir biçimde söylüyoruz. Bütün dünyanın gözünün kulağının olduğu 1 Mayıs meydanı, Taksim Meydanı olduğu gerçeğinden, bu irademizden ve kararlılığımızdan asla vazgeçmiyoruz. Uzun yıllar mücadele verdik. 80'li yılların ortalarından itibaren 1 Mayıs'ı ve Taksim'i özgürleştirmek için büyük mücadeleler verdik. 2010, 2011 ve 2012'de dünyanın en büyük 1 Mayıs'larını yaptık bu meydanda. Ama 2013 yılından itibaren Taksim Meydanı tekrar işçi sınıfına ve emekçilere kapatıldı. Bizler Taksim Meydanı yasağının anlamını ve amacını çok iyi biliyoruz ve buradan sesleniyoruz. Hani siz Taksim'i yasaklayarak, bizleri engelleyerek, baskılarla, cezalarla susturmaya, sindirmeye çalışıyorsunuz ya, bilin ki nafiledir. Biz sussak bile tarih susmaz. Biz sussak bile bu meydan susmadı, susmaz. Biz sussak bile rüzgar susmaz işte. Ağaçlar susmaz, kuşlar susmaz, hayat susmaz. O nedenle nafiledir nafile. Hayatı her gün ama her gün kendi elleriyle ve aklı Yaratanların sesini kısmaya çalışmanız, buna kalkışmanız nafiledir. Bugün Taksim Meydanı'ndan bunu söylüyoruz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Bugün burada son sözlerimizi bu topraklarda umudu büyüten, 70 yaşına kadar zalimlerin karşısında tek bir kez bile boyun eğmeyen yoldaşımızın sözleriyle bitirmek istiyorum. Evet, şöyle demişti, son sözüm olduğunu düşünmüyorum. Hırsızlık, uğursuzluk, yolsuzluk yapmadım. Yaşamımda onur duydum. Aynı onuru benim yaşıma geldiğinizde sizin de yaşamanızı umuyorum. Evet Mücella abla, biz de seninle onur duyuyoruz. Ve senin de hepimizin de son sözü henüz söylenmedi. Ve andolsun ki Mücella ablanın sözü, Tayfun'un verası, canın inadı bizlere emanettir. Ve o emanet 1 Mayıs meydanlarında en güçlü biçimiyle olacaktır.
Gezi haktır, yargılanamaz. Gezi haktır, yargılanamaz. Gezi haktır, yargılanamaz.